Kova ve yükselen kova burçları merhaba. Şimdi sizin ayın yirmi üçüne kadar gündeminiz ikili ilişkileriniz. Ee, belki evlenebilirsiniz, nişan, söz gibi gelişmeler hayatınızda olabilir ya da yeni bir ortaklık olabilir ya da danışmanlık alan bir işteyseniz danışanlarınız artabilir, bunu da verebilir. Ayın yirmi üçünden sonra ise e, sizin ortaklı kazançlarla alakalı gündemleriniz olacak. Yani partnerinizle ortak verdiğiniz kararlarla alakalı gündemleriniz olabilir. Eşinizden gelen parayla alakalı olabilir. Kredi, miras, nafaka gibi işleriniz varsa bunlarla alakalı da bilgiler, haberler geliyor olacak size. Ayın on ikisinde bir dolunay var ve bu sizin birinci evinizde, yani direkt kendinizle alakalı yapmayı ertelediğiniz ne varsa, yapmanız gereken ne varsa sistem size Satürnyen bir dolunayla bunları hatırlatacak ve kendinizle alakalı sorumluluk almanızı sağlayacak. Ne demek? Ertelediğiniz ne varsa artık kabul edin ve bunları çözmeniz için bu zamanı iyi kullanın derim size. Ayın beşinde Merkür Başak Burcu'na geçecek ve sizin bu krizlerle, maddi kazanımlarla ilgili uğraşlarınızda size biraz daha ayrıntıyı görme, biraz daha eleştirme, biraz daha mükemmeli olsun diye uğraşmanızı gerektiren zamanlar gelecek. Bu zamanlarda kendinizi yıpratmamanızı tavsiye ederim. Çünkü sekizinci ev aynı zamanda hastalıkları da bize verebiliyor. Lütfen bu enerjiye çok kapılmayın sağlığınız açısından. on iki Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçecek ve sizin ikili ilişkilerinizde artık ben demenizi, ikili ilişkilerde kendinizi biraz daha belli etmenizi ve biraz daha egonuzla hareket etmenizi sağlayacak. Bunun anlamı da ikili ilişkilerde destekleniyor olacaksınız ama çok da ben dememenizi tavsiye ederim. Ayın yirmi birinden sonra ise Mars İkizler Burcu'na geçiyor ve sizin flörtlerinizle, çocuklarınızla olan ilişkilerinizdeki mücadelenizi biraz öfkeli olacağınızı gösteriyor. Buralarda da söylemlerinizde öfkeli olmamanızı tavsiye ediyorum. Mars'ın olduğu yerde mücadele vardır. Belki bir yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Belki de e, biraz daha hobilerinize vakit ayırmak isteyebilir. Bununla zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Sevgiyle kalın.